Çekil lan elini çek lan.
Oh oh be.
Çok güzel gol attı be.
Kurtarıyor galiba.
Tolgay.
Liverpool'da var.
O kadar, bu daha önde.
Morrison aman ya. Güzel vurdu ama biraz.
Geçtiniz bence, kurtardı.
Liverpool kalesinde beşinci gol.
Biri arıyor. Açma, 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 açma.
Açmayacağım. Dur abi. Açmayacağım. Açmayacağım. Aç kaçar penaltılarda.
Son penaltıyı Liverpool atıyor. beş dört Besiktas önde.
Gerrard atıyor, Gerrard.
Ne Gerrard'ı lan? Manyak mısın sen? Hadi oğlum.
Kaptan mı lan o, ne o?
Çok kritik bir an.
Tipine soktum.
Kaçır oğlum. Kaçır lan.
Lovren.
Hadi Cenk.
Lovren geldi.
Bitti işte. İşte ya, işte bu ya.
Ne oldu ne oldu?
Eledi Beşiktaş, eledi mi?
Geldi mi?
İşte ya, öyle değil. Hak ettiği maçı kazandı ya.
Allah kahretmesin.
Böyle
Nereden izliyorsun?
Anca görüyorum.
Abi.
Hadi canım.
Siktir git.
Oo biz abi Liverpool'u eledik falan.
Oğlum adamlar
Onlar gitti.
Oğlum Besiktas mı Besiktas?
İki.
Abi biz bir tur daha geçtik ya.
İkinci.
Bayağı.